Evet arkadaşlar. Şimdi Arda bu toy box'ları çok seviyor. Ben de şunu alayım. Her markete gittiğimde bundan bir tane ya da iki tane aldım. Bugün yine iki tane aldım. Bir sürprizimi az önce yapmıştık. Bunu da yapacağım. Bunu sizlerle o videodan sonra paylaşmayı düşünüyorum. Ve ARDA'YA bir sürü, bakın, bir sürü toy box aldım. Tabii bu arada Ayaz'ı unutmadık. Ayaz da bunları çok seviyor arkadaşlar. Bakın. Bu sakızları çok seviyordu. Ayaz'a da ne yaptım? Bunlardan aldım. Şimdi çok güzel sürpriz olacak ve çok mutlu olacaklar. Dediğim gibi Arda biraz rahatsız. Soğuk almış arkadaşlar. Bunları görünce var ya, Allah'ım nasıl mutlu olacak, nasıl mutlu olacak çünkü Arda böyle arkadaşlar şu toy box'a nedense içinden de bir şey çıkmıyor arkadaşlar ama çocuklar nedense bunlara karşı bir şey hissediyorlar ve ikisi 10 lira falan ediyor tahminimce. Ama işte çocuklar, yapacak bir şey yok. Ben de her gittiğimizde bir tane alıyordu, iki tane almak istiyordu. Bazen birinde bir şey çıkmıyordu, üzülüyordu. Ben de ne yapayım ne yapayım, bir süredir hemen hemen bir aydır falan almıyoruz ve ben bir aydır her gittiğimde arkadaşlar böyle çocuklar aldım. iki tane, bir tane falan. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane almışım arkadaşlar. Yani 30 günde 2 günde bir falan, 3 günde bir, 2 günde bir gidip bunlardan almışım. Şimdi hadi gidelim bakalım çocuklar, Arda'ya ve Ayaz'a bu sürprizi yapmaya. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Haydi bakalım gidelim. Arda, sana çok büyük bir sürprizim var. Biraz daha ileri gidebilirsin. Şöyle arkamdakini görme diye çaba sarf ediyorum. <laughs> Ayaz, sana da sürprizim var. Arda, sana da sürprizim var. Özellikle Arda, sen çok mutlu olacağın bir şey.
Arkadaşlar bir bakın.
Ne biliyor musun? Bilmiyorsun.
Arkadaşlar,
Sana sevdiğin şeyden... Bana bakıyor musun Arda?
arkadaşlar, arkadaşlar bir bakın.
Evet.
Hayır.
Senin çok sevdiğin bir şeyden ben ama bana bakmıyorsun. Ben bir sürü aldım. O anki sevincini, mutluluğunu çok merak ediyorum. Geliyor.
Niyo, niyo.
Geliyor. Bir poşet toy box.
Anne.
Ayaz bir dakika. Arda'nın tepkisini merak <laughs> ediyorum. Ayaz otur, sana da vereceğim. Sana da bir şey vereceğim. O zaman ilk önce Ayaz'a vereyim. Ayaz, sana Bir sürü sakız aldım.
Önce.
Bir teşekkür yok mu?
Bak.
Hani nerede?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim diyebilirdin mesela.
Çok ederim anneciğim.
Dü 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 dü. Arda, sana bir sürü Toy Box aldım.
Hani?
Senin şu anki halini çok merak ediyordum.
Bu benim mi?
Şoktasın değil mi? Annene bir tane almak isterken annen hayır derken sana bir sürü almış. Sana bir aydır neden alma diyorum biliyor musun?
O zaman bu da benim olsun bu da.
Yasak yasak. İşte bunun için. Hani bir tane açıyordun da bir şey çıkmıyordu, üzülüyordun ya. Bir tane daha olsun diyordun ya. Ben de dedim ki ya öyle yapmayayım, ben biriktireyim. Her gittiğimde aldım, her gittiğimde aldım. Arda hepsini istediği kadar açsın istedim.
Aa!
İstediğin kadar açabilirsin Arda.
Anneciğim.
Hadi bakalım. Ve Toy Box'ları açma zamanı.
Önce şunu açacağım.
Evet. Toy Box günü bugün. Toy Box değil mi Arda? Şu mutlu dansını bir yapsana göreyim.
Anne bu ya şunu açsana. Şunu.
Evet, sevmediği bir şey çıktı mesela.
Şunu açsana. Merhaba arkadaşlar.
Al. Al. Evet, bakalım. Açtıklarını kenara koyarsan karışmasın. Şu sakızları şurada biriktirelim. Ayaz görmesin. <laughs> Evet. Boya. Sakızı bana ver. Çok dağıtmadan ama anneciğim.
Ne sakladın ki?
Evet. Açtıklarını orada kalsın, sonra bakalım.
Ne sakladın ki?
Hadi hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Keyfini çıkara çıkara aç.
Ha.
Bir sürü Toy Box Arda. Hiç bekliyor muydun? Beklemiyordun değil mi? Bence çok büyük bir sürpriz oldu sana. Şunları sana açmakta yardım edebilirim mesela ben. Arkadaşlar şu an Arda hem rahatsız soğuk almış hem de şu an mutluluğunu anlatamam size. <clears throat> Çünkü Arda Toy Box hastası. Bence peçete hep yanında kalsın Arda. Bu arada Toy Box'lar hep sakız kokuyor. <laughs>
Açamadım. Açamadım.
Çünkü şurada da var.
Anne sana sürprizim var.
Şunu da aç. Otur otur, göremiyorum ama seni anneciğim. Otur da öyle. Az önceki yerine geçersen daha iyi çekerim seni ben.
Sana sürprizim var.
Senin de bana mı sürprizin var? Aa, çok güzel. <laughs> Arda bence çok tatlı. Tamam, onu da koy. Hayır, oyuncakların yanına koy. Çıkanların yanına koy.
Ben sana sadece poşetlerini açıyorum. O ne? Değişik bir şey.
Açayım.
Bak oyuncak biraz daha kay. Şunlar az önceki gibi, evet. Bunları şöyle bir araya koy. Boş kutular Arda buraya koy. Arda. Oyuncaklar oraya, sakızlar buraya, kutular buraya.
Bekle geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Şunu açıyorum da açamıyorum.
<laughs> Ay, çocuklar bu da burada var ya, bunu açmaya çalışıyor. <laughs> Açamadım mı? Şöyle seni göreyim bir ya.
Ağzını aldım.
Ağzını mı aldı? <laughs> Arda ben sana yardım ederdim anneciğim. Bana söyleseydin. Ne var Arda içinde? Oyuncaksa dök iyice. Aa, değişik bir şeymiş. Tamam, onu da yapalım. Bak gördün mü nasıl bir sürü oyuncak çıktı sana. Ne o?
Aslan.
He, şey galiba. Zürafaya benziyor. Yapalım onu sonra. Evet, bir sürü oyuncak olacak ve Arda hiç hayatında bu kadar şey açmamıştın herhalde, değil mi? <laughs> Arada bir de gidiyor burnunu siliyor, kıyamam.
Anne şunu açsana, açamadım.
Açayım hemen. Evet, ne çıktı? Onu açmadan koy, sonra yapalım.
Lego.
Logo çıktı.
Logo değil, Lego.
Lego, Lego, logo, Lego. <laughs> Ne fark eder Aya Arda? Dilim sürçmüş olamaz mı?
Aa!
Aha, aha. Onu yapıştırmayacağız.
Ama zararlı.
Evet, zararlı. Aferin oğluma. Onda ne çıktı? Ve bak bu kadar Toy Box'tan nerenin çıkıp neyin çıkmayacağını bildiğin için bir daha Toy Box almak yok.
Anne bana bak.
Değil mi anneciğim?
Anne.
<laughs>
Ay kalmadı.
Bak. Neden biliyor musun? Verdiğin paraya yazık. Anladın mı anneciğim? Biraz da onu anlaman için ben yaptım. Bu kadar parayla bence çok güzel bir oyuncak ya da ne bileyim çok güzel bir şeye para verebilirsin. Bak gördün mü? Onlar evet aslında çok güzel şeyler ama sen onları yapmıyorsun, sevmiyorsun. Yani seviyorsun da farklı şeyler çıkmasını beklediğin için bak o kadar şeyden şu an seni tatmin edecek hiçbir şey çıkmadı, değil mi? Zürafa dışında. Oo. İşte senin koleksiyonuna bir tane daha eklendi. Sen evet arkadaşlar şimdi ver onu bana Arda. Arda bu diyeceksiniz ki neden bu mavi toy box'ları aldınız? Arda mavi toy box'ları şu araba için alıyor arkadaşlar. Bunun koleksiyonunu yapıyor. Bakın o kadar açtık. Bu kadar toy box'un içinden bir tane çıktı. Arda bunun için alıyor toy box'ları, değil mi Arda?
Bunun için değil.
Evet, bu da sonki toy box'um.
Ana.
Gösterme, gösterme, Ayaz'a gösterme. Onu açma. On bittikten sonra.
Bunlar aç. Bu kere bana çıkmıştı.
Güzel mi?
Hı hı.
Onu boyayacaksın. Tamam, şimdi yapalım.
Boyu.
Şu ikisini de açar mısın? Birini ben açabilir miyim şansıma? Evet, bir tanesini ben kendi şansıma açacağım. Bir tanesini de Arda açacak.
Sen açma.
Bakalım. Ne çık? <laughs> Arda, bu da benden sana hediye olsun mu?
Hayır.
<laughs> Sen pembe bana hediye ettin. Ben de sana mavi geliyor. Sakla, tamam mı bunu? Al. Buraya koyuyorum. Alsana.
Abi o kadar için şeyle bir stres çarkı çıkmadı.
Ya o kadar. Heh, bir stres çarkı çıkmadı. Demek ki neymiş? Bunlara bu parayı vermek kötüymüş. Değil mi anneciğim? Gerek yokmuş. Bak bu kadar sakız birikti. Görüyor musun? Bak.
İçinden güzel sadece bu çıktı.
Bakın. Burada bir sürü sakız çıktı. Bazılarında sakız da hatta Arda çıkarmamış. Evet, çıkan oyuncaklarımız bunlar arkadaşlar. Hemen onları yapıp gösterelim. Evet, ne yaptık?
Anne bir bak.
Evet Ayaz, onu da oyuncaklarımızın içine koyar mısın? Arda, anlatır mısın ne çıktı? Bu kadar Toy Box'tan arkadaşlar, çocuklar. Bunlar çıktı. 12 tane sakız. 3 tane böyle minnacık minnacık oyuncak.
O benim sakızım.
Bir tane dinozor. Bir tane güzel bir jip. 2 tane, 3 tane oyun hamuru. Böyle güzel güzel yapıştırıcı dolaplara yapıştırmak için hayvanlar, balıklar falan, arı.
Arkadaşlar bir bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakın.
Evet, Ayaz orada yaramazlık yapmaya devam.
Hı.
Ve yine bir Lego oyunu değil mi Arda? Doğru söyledim mi? Lego. Değil mi? Logo değilmiş. Lego'ymuş. Arda öyle söyledi bana. Bir tane bundan çıktı. 3 tane, 4 tane de bunlardan çıktı.
Anne. Ah.
Arda, bunların ismi ne?
Aynen.
Bunların.
Anne. Ah. Aldım.
Tamam anneciğim.
Yapboz.
Yapboz. Kaç tane?
Getirdim anne.
2, 4 tane yapbozumuz çıktı arkadaşlar. Biz onu sonra yapacağız değil mi Arda?
Nereden?
Tamam, onu alacağım ben şimdi onun Arda. Arda yap, Arda'ya tutma anneciğim. Sen kendin ayrı oyna. Anneciğim yap, bu yapbozlar var ya, bunları seninle biz oynayalım mı?
Yapboz değil ya.
Ne? Bunlar ne? Yap, boz. Doğru. Yapıyorsun, bozuyorsun.
Değil mi? Ne onlar? Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Bana öğretir misin? Ne onlar?
Ne?
O zaman sen onları öğrenirsin, sonra bana söylersin.
Bunlar. Ya ben biliyorum.
Ne?
Yumurta kafa. Yumurta kafa.
Hayır.
Yumurta kafa.
Görselini demiyorum ya.
Yanlış yanlış.
Oyunun adı ne?
Yanlış. Yapboz.
Ta ondan bahsediyorum.
Yok, yapboz değil. Yumurta.
Neyse. Bu da yine bir oyuncağımız. Bunun kalemleri vardı. Evet bak burada böyle. Bir de ne vardı Arda?
Anne bozayım mı?
Yok. İyi hadi boz, içinde kalmasın.
Hayır hayır. Ben bozacağım. Ben şuna bozacağım. Bir daha yapalım.
Tamam. Tamam. Bir de Arda ne çıktı burada anneciğim? Bir sürü kart çıktı. Biz sonra bu kartlarla oyun yapacağız değil mi Arda? Evet şimdi Ayaz abiye yapalım. Abi de bozsun. Hızlı hızlı. Buraya yapalım. Getir. Sen bozdun, abi de bozsun.
Ama bu şey çıkmış.
Ben yaparım onu, ver.
Ama onu ben yapacağım.
Al.
Ver.
Hadi diz de abi de bir yapsın bakalım. Abisi bak senin için diziyor.
Ah düştü.
Yardım edeyim. Abisine kule yapıyor çocuklar. Abisi onu böyle hop bozacak değil mi abisi?
Bittiği ses çıkmıyor.
Nasıl oldun Arda?
Çok güzel.
Biraz kendine geldin mi? Hastalığı unuttun mu biraz? Ay kıyamam. Bir gül ya. Sana gülmek yakışıyor. <laughs> Sen öyle somurtsuz durma.
Kırmızı.
Evet. Pembe. Kırmızı değil o.
Pembe.
Evet. Hadi koy Arda'ya çabuk hızlı hızlı koy. Abi vuracak şimdi ona.
Ay.
Evet. Abisi kulemiz hazır.
Ya şurada bu kaldı.
Onu da koy. Evet. Arda kulemiz hazır.
Hazır.
Çekil Ayaz.
Ana.
Tam takamamışsın. Getir takayım. Bak. Az önce şöyle dedim Arda. Şunu şuraya takıyorsun. Şunu da şu yuvarlak yer var ya, oradan çıkmayacak şekilde. Dene bir bakalım.
Ben denedim de olmadı.
Evet.
Ben yapacağım süper.
Hadi oradan seni alamıyorum. Buraya gelmen lazım. Öyle vuramazsın.
Niye?
Dikkat et, Ayaz'a vurma. Oo, çok güçsüz atmış. Bence ayağınla vur bir ona. Ayağınla gel. Gel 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 gel. Hop.
Ayaz çekil oradan.
Ama onları kırmadan yap. Oo.
<laughs> Evet. Çocuklar bunlar böyle bu çıkan oyuncaklarla oynayacaklar değil mi Arda?
Şimdi ben yapacağım.
Evet, şimdi Ayaz yapacak. Arda, hoşça kal diyelim mi?
Onu da ben yapacağım.
Çekmeye devam mı edeyim? Ama sen hiç konuşmuyorsun ki.
Çünkü sesim var.
<gasps> Ay kıyamam. O zaman arkadaşlar, çocuklar hoşça kalın. Yeni bir Toy Box günümüzde buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir bay bay yapar mısınız? Hoşça kalın.